Mutlaka doğru tekniklerle yapmamız gerekiyor. Amacımız tamamen hasarlara sebep olmadan kişiyi dışarıya çıkartmak arkadaşlar. Öncelikle olay yeri güvenliği ve can güvenliğini sağladıktan sonra olaya yaklaşım yapıyoruz. Bilinç kontrolünü yapmamız lazım. Beyefendi, sesimi duyuyor musunuz? Ya da köprücük kemiklerinden sıkıştırıp ağrı vermeye çalışacağım. Herhangi bir tepki yoksa arkadaşlar bak, dinle, hisset ve C yöntemini yapmam lazım. Kişi arabanın içindeyken bunu yapabilirsiniz. Şu şekilde bakıyorum. Kişi ölmüş, bir an evvel arabanın içinden çıkarttım. Temel yaşam desteği dediğimiz kalp masajına başlamam gerekiyorsa rentek manevrasıyla kişiyi çıkartmam gerekiyor. Öncelikle ayakları pedallara sıkışmış olabilir arkadaşlar.
Önce
Bunları pedalların arasından çıkartmam gerekiyor.
baş.
Emniyet kemeri varsa açıyorum. Kişiyi arabadan çıkartmadan önce bunların hepsini hazır etmeniz gerekiyor.